Günaydın. Daha demin hazırlanırken aklıma şey geldi. Niye dedim bir okul günümü çekmiyorum. Ama çoktan giyindim. Ee, şimdi hızlıca bir cilt bakımı ve makyaj yapacağım ve sonra kahvaltı yapacağım. İlk dersimiz olan finans dersi, en sevdiğim, bayıldığım derse gideceğiz. Sonrasında akşam beşe kadar okuldayız. Bugün şansıma yağmur yağıyor. Ve biraz soğuk. O yüzden şemsiyeyle Financial Decision Making dersine gidiyoruz. Umarım beni duyabiliyorsunuzdur. Biraz utanıyorum. Outfitimde
And of its resources. That's what efficiency ratio is all about. How efficiently is the operations of
Şimdi akademik İngilizce dersine gireceğiz. Finans dersi bitti. üç saat bu ders, sonra öğle arası. İlk defa finans dersinde bir şey anladım. Hani ilk defa. Bugün kantin gibi bir yerde böyle minik bir satış var. Buradan tişört aldım. Üzerinde Don't Give a Fuck yazıyor. Buradan da sweat aldım. Biraz pahalı ama çok güzel sweatler. Şimdi de oturuyoruz. Öyle oturuyoruz, takılıyoruz. Hmm, telefonumu şarja takmıştım. <laughs> Akademik İngilizce dersinden çıktık. üç saat yemek yedik. Ee, profesyonel İngilizce kullanımı dersi, bir saçma bir ders var. Ona gireceğiz. Yarım saat sonra falan ders. Hala, hala şey düşünüyorum, yemek yemeli miyim, yememeli miyim? Öyle. Ya yemek değil de tatlı yemeli miyim, yememeli miyim? Çok istiyorum ama işte çok kilo aldım ve çok işte sivilcem falan çıktı burada. Hiç oynadığım için yara oldu. Onun dışında Sweatçi abi beni kazıkladı. Mesela ben kendi kendimi kazıkladım. Story time, bunu da başka bir zaman anlatacağım. Şimdi değil. Dersten sonra da yurda gidip bugün ders çalışacağım. Dersten sonra yurtta ders çalışmam lazım. Bugün ilk defa finans dersini anladım. Derste sinir krizleri geçirdim. Ama anladım. Niye böyle kendimi göremiyorum? Kantin gibi yerin tavanı. Oo, çok güzel şemsiyeler. Burasının adı Students Union. Şurada oldu. Şurada Heal and Eat var. Şurada. Ee, orada yurttan getirdiğiniz yemeği ısıtıp yiyebiliyorsunuz. Biz şurada oturuyoruz. O yemeğimizi yiyoruz. Derse giderken yol üstünde müzeye denk geldik ve girdik.
Müzesi, eski Leicester Müzesi. <laughs> Wow. Kibritler, minik kibritler koleksiyonu. Wow. Ben derse geç kalıyoruz. Ama yeah. Burası da eski oyuncaklar. Bunlar eskiden insanlar kullanıyormuş. Wow.
YouTube'a başladın mı?
Evet.
Oha, çok iyi. Çekiyor mu şu an? Merhaba YouTube.
Merhaba YouTube. Ee, yurtta bedava donut dağıtıyorlar.
Hızlıyoruz şu an.
Ben de alacağım, bekle.
Al.
Sonunda yurttayım. Şimdi kısa bir özet. beşten beri ne yaptığımı anlatacağım. Ee, beşte dersten çıktım. Ee, işte öncesinde Tao ile biraz böyle şeyde yürüdük. Kampüs içinde bir yürüdük, böyle bir sağa sola bakındık. Ee, gitmediğimiz taraflarına gittik. Sonra işte ben yurda geldim. Bir baktım ortak bahçe gibi bir yer var, boş alan. Orada donat dağıtıyorlar. Ve ben birazcık donut bakery olayının köpeği. Bir tane donat aldım. Yani odama çıktım ama hani şey e, bir tane kocaman, gerçekten koyarım fotoğrafını. İşte kocaman ve çok lezzetli ve bu aralar birazcık psikolojik olarak şeyim, gelgitliyim. O yüzden sürekli canım tatlı yemek istiyor. Aslında bugün de mesela öğle arasında ım, tatlı yemeyeceğim demiştim. Hani biraz tutayım kendimi falan filan demiştim. Ama işte o görünce orada gitti benim yani şey. Bir tane yedim. Sonra üzerimi değiştirdim. Süt almak için dışarı çıktım. Geldim, bir de giriş yaptım. Bir tane daha aldım. Ne olacak ki? Sonra arkadaşım yazdı. Kendisi işte Azerbaycan başka bir bölümde okuyor. Yurdun bahçesinde tanışmıştık. Türkçe konuşuyoruz onunla da. O yazdı, dedi işte donat alacağım, sen de geleceğim falan filan şey. Şöyle. Birkaç tane daha almaya gidecekmiş bu arkadaşlarına, başka arkadaşlarına vermeye. Dedi ki geçen gidecek misin diye. İstiyorum aslında ama bilmiyorum, tek de gitmek istemiyorum. Dedi ki ben ineceğim işte, birlikte gidelim. Okey. İşte o haber verdi bana. Onunla indim aşağıya. Şey, bir tane photo booth gibi bir şey yapmışlar. Sağ solda böyle gözlükler, eğlenceli şeyler koymuşlar. Böyle süsler misler. Dedim ki ya bunu yapmak istiyorum falan dedim. E yapalım dedi. Dedim okey, hadi yapalım. Onu yaptık. Hatta onun da fotoğrafı.
Bunu böyle yapıyorum ama hani oraya nasıl fotoğraf koyacağımı bilmiyorum. Bunu denersem koyarım. Ben uğraşırsam koyarım bu arada. Neyse. Ee, onu yaptık. Sonra bir daha donat aldık. Ben bir tane al, kendime aldım, bir tane de Andreas'a aldım işte. Ona Oreo aldım. Kendime gene karamelli aldım. Çok güzeldi. Çok güzeldi arkadaşlar. Yani üç tane donat yedim bugün. Akşam yemeği yememe gerek kalmadı. O, do- o bayağı kocamandı çünkü ve doyurdu yani. Ee, eğlendik ya, böyle donatları süsledik işte. Ee, Serhan, Serhan, Sercan. <laughs> Neyse. Şimdi ders çalışmam lazım. Duş almam lazım ve bunların hepsini üç saat içinde yapmam lazım. Onda uyumam lazım. Onda asla uyuyamayacağım çünkü büyük ihtimalle içtiğim kahve beni uyutmayacak. Ben dörtten sonra kahve içince uyuyamıyorum ve yurda geldiğimde yani beş buçuk gibi falan donatla birlikte kahve içtim. Yorulmuyorum da gün içinde. O yüzden daha hiç yok, hiç uyku yok. Bakalım. Bu hafta hiç uyuyamadım. İki gün hep ikide yat falan yatıyorum. Hiç çünkü gün içinde hiç yorulmuyorum. Gerçekten çok İngiltere'desin diye mutlu zannediyorlar. Ders çalışayım. Öyle yapacağım. Pes ettim. Evet. Ee, belki yeşil çay yaparım. İkinci bardağımı, ilk bardağımı içtim. Su hiç içmedim. Su ya da su içeyim. Kaliteli aktivite. Sonrasında yüksek ihtimalle yatarım. Aa, İngiltere'de musluk suyu var. O yüzden e, kendinden filtreli mataram var. Oradan içiyorum suyumu. Çünkü musluk suyu içmek istemiyorum. O zaman gidelim. İlk bardak yeşil çayım. Hayatınıza böyle girsem ne yapabilirsiniz ki? Benim yeşil çayım. Odamdayım, yeşil çayımı içiyorum. Yatacağım şimdi. Videoyu bitirmek için geldim. İyi geceler. Görüşürüz.